Merhaba arkadaşlar, Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Yeşilçam'ın yaşayan oyuncularını bulacaksınız. Daha fazla video için ve buna benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Türkan Şoray, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Türkan Şoray, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz altmışlarda sinema ile tanışmış, ilk sinema ödülünü bin dokuz yüz altmış dört yılında Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Acı Hayat filmi ile en başarılı kadın oyuncu ödülünü almıştır. Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülüne dört kez layık görülmüştür. Şoray oynadığı iki yüz yirmi iki film ile dünyanın en çok film çeviren kadın oyuncusu unvanına sahiptir. Filiz Akın. Filiz Akın veya doğum adıyla Sunay Akın, iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç yılında Ankara'da doğmuştur. Gönderdiği fotoğraflarıyla Artist dergisinin bin dokuz yüz altmış iki yılındaki yarışmasını kazandı ve aynı yıl Memduh'un ısrarıyla Akasyalar Açarken filmi için kamera karşısına geçmiştir. Böylece on üç yıl sürecek aktif oyunculuk kariyerine başlamıştır. Usta oyuncu Yeşilçam'da yüz yirmi civarında filmde oynamıştır. Kadir İnanır. Usta sanatçı Kadir İnanır on beş Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Fatsa, Ordu'da doğmuştur. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ses dergisinin düzenlediği Sinema Artisti yarışmasında finale kaldı. bin dokuz yüz altmış sekizde düzenlenen Saklambaç gazetesinin Fotoroman Artisti yarışmasında birinci oldu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çekilen Yedi Adım Sonra filmindeki küçük bir rolle sinemaya başladı. İlk kez başrolde oynadığı bin dokuz yüz yetmiş tarihli Atıf Yılmaz'ın yönettiği Karagözlüm filminde Türkan Şoray ile başrolleri paylaştı. Usta sanatçı Yeşilçam'da yüz altmış yedi filmde oynamıştır. Tamer Yiğit. Usta sanatçı Tamer Yiğit on dokuz Ocak bin dokuz yüz kırk iki tarihinde Balıkesir'de doğdu. Ses dergisinin açtığı Kapak Yıldız yarışmasını birincilikle kazanarak sinemaya girdi. Sinemaya Atlı Yiğit adlı filmle başladı. Yeşilçam'da yüz yetmiş bir filmde oynamıştır. Müjde Ar. Usta sanatçı Müjde Ar, asıl adıyla Kamile Suat Ebrem, yirmi bir Haziran bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli Aşk-ı Memnu dizisindeki Bihter rolüyle bir anda şöhret oldu ve sinemaya geçti. Usta sanatçı Yeşilçam'da altmış iki filmde oynamıştır.
Erdal Özyağcılar. Usta sanatçı Erdal Özyağcılar dört Ağustos bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Bursa'da doğmuştur. bin dokuz yüz altmış altı yılında Atıf Yılmaz'ın Ölüm Tarlası filmiyle sinema oyunculuğuna başladı. Usta sanatçı Yeşilçam'da otuz iki filmde oynamıştır. Hale Soygazi. Usta sanatçı Hale Soygazi yirmi bir Eylül bin dokuz yüz elli yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Saklambaç gazetesinin açtığı Türkiye Sinema Güzellik Yarışması'na katıldı ve birinci oldu. Kara Murat, Fatih'in Fedaisi filmiyle sinemaya başladı. Usta sanatçı Yeşilçam'da kırk üç filmde oynamıştır. Şener Şen. Usta sanatçı Şener Şen yirmi altı Aralık bin dokuz yüz kırk bir yılında Adana'da doğmuştur. Sinemaya ilk adım attığı yıllarda figüranlık dahil her iş yaptı. beş yıl boyunca bazı filmlerde sadece dans etmek ve başrol oyuncusundan dayak yemek gibi küçük rollerde yer aldı. Şener Şen bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar yardımcı rollerde oynadı. Namus filminde ilk kez başrolde oynadı. Usta sanatçı Yeşilçam'da elli sekiz filmde oynamıştır. Suna Selen. Usta sanatçı Suna Selen bir Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz altmış yılında Gecelerin Ötesi filmiyle sinemaya ilk adımını attı. Usta sanatçı Yeşilçam'da yüzün üzerinde filmde oynamıştır. Zihni Göktay. Usta sanatçı Abdullah Zihni Göktay iki Aralık bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'da doğmuştur. Meraklı Köfteci filmiyle sinemaya adımını attı. Usta oyuncu Yeşilçam'da on civarında filmde oynamıştır. Sanatçı daha çok dizi ve tiyatrolarda oynamıştır. Edison. Usta sanatçı Edison yirmi iki Kasım bin dokuz yüz kırk yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz altmış üç yılında Ses dergisinde açtığı yarışmaya katıldı ve Genç Kızlar adlı filmle sinemaya girdi. Usta sanatçı Yeşilçam'da yüz on bir filmde oynamıştır. İzzet Günay. Yeşilçam'ın usta oyuncusu İzzet Günay yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz otuz dört yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Kemal Film yapımı Kırık Plak adlı filmde Zeki Müren'in şoför rolüyle sinema oyunculuğuna başladı. Birkaç filmde ufak rollerden sonra bin dokuz yüz altmış dört yapımı Varan Bir adlı filmde başrol oyunculuğuna geçti. Usta oyuncu Yeşilçam'da yüz yirminin üzerinde filmde oynamıştır. Hülya Koçyiğit. Usta sanatçı Hülya Koçyiğit on iki Aralık bin dokuz yüz kırk yedi yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz altmış üç yılında Susuz Yaz filmiyle sinemaya adımını attı. Usta sanatçı Yeşilçam'da yüz yetmişin üzerinde filmde oynamıştır.
Güler Ökten. Usta sanatçı Güler Ökten, tam adıyla Servet Güler Kıpçak Ökten, on dört Kasım bin dokuz yüz kırk bir yılında Isparta'da doğmuştur. bin dokuz yüz kırk yedi yılında bir çocuk filminde rol alarak sanat hayatına atıldı. Usta sanatçı Yeşilçam'da elliye yakın filmde oynamıştır. Sezer Güvenirgil, gerçek adıyla Ayşe Sezer, altı Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz altmış altı yılında Ses dergisinin Kapak Kızı birincisi seçildikten sonra aynı yıl kamera karşısına geçerek oyunculuğa başladı. Usta sanatçı Yeşilçam'da elli yedi filmde oynamıştır. Suzan Avcı, gerçek adıyla Suzan Bizavcı, yirmi beş Eylül bin dokuz yüz otuz yedi yılında Bursa'da doğmuştur. bin dokuz yüz elli yedi yılında Kurt Mustafa filmiyle sinemaya adım atmıştır. Sanatçı Yeşilçam'da iki yüz yirminin üzerinde filmde oynamıştır. Metin Akpınar. Usta sanatçı Metin Akpınar iki Kasım bin dokuz yüz kırk bir yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Tatlı Dilim filmiyle sinemaya adım atmıştır. Usta sanatçı Yeşilçam'da altmışa yakın filmde oynamıştır. Göksel Arsoy. Usta sanatçı Göksel Arsoy on beş Mart bin dokuz yüz otuz altı yılında Kayseri'de doğmuştur. bin dokuz yüz elli yedi yılında Sırrı Gültekin'in yönettiği Kara Günlerim adlı filmiyle sinemaya ilk adımını attı. Usta sanatçı Yeşilçam'da yetmişe yakın filmde oynamıştır. Serdar Gökhan, doğum adıyla Nusret Ersöz, on beş Mart bin dokuz yüz kırk üç yılında Bolu'da doğmuştur. bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı Kadırgalı Ali filmiyle sinemaya adımını attı. Usta oyuncu Yeşilçam'da seksenin üzerinde filmde oynamıştır. Engin Çağlar, gerçek ismiyle Çağlan Övet, yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz kırk yılında İstanbul'da doğmuştur. Terzisinden sonra Ses dergisinin yarışmasına girip Uğur Güçlü'nün ardından ikinci oldu. Sinemaya bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Bilge Olgaç'ın Öksüz filmiyle başladı. Usta sanatçı Yeşilçam'da altmışın üzerinde filmde oynamıştır. Lale Belkıs, gerçek adıyla Belkıs Durmaz, evlilik sonrası Belkıs Otav, yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz altmış altı yılında Ölüm Tarlası filmiyle sinemaya adım attı. Usta sanatçı Yeşilçam'da yirmi civarında filmde oynamıştır. Esen Püsküllü. Usta sanatçı Esen Püsküllü on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul'da doğmuştur. Genç yaşta Ses dergisinin sinema yıldızı yarışmasında ikinciliği kazandı ve sinema oyunculuğuna başladı. Usta sanatçı Yeşilçam'da doksana yakın filmde oynamıştır.
Sema Özcan. Usta sanatçı Sema Özcan on Temmuz bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz elli sekiz yılında İstiklal Uğruna filmiyle sinemaya adım atmıştır. Usta sanatçı Yeşilçam'da altmışa yakın filmde oynamıştır. Yusuf Sezgin yirmi iki Nisan bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul'da doğmuştur. Sinemaya bin dokuz yüz altmış üç yapımı Kavgasız Yaşayalım filmiyle adım attı. Usta sanatçı Yeşilçam'da yüz altmışın üzerinde filmde oynamıştır. Selma Güneri otuz bir Ocak bin dokuz yüz elli bir yılında İstanbul'da doğmuştur. bin dokuz yüz altmış dört yılında Perde dergisinin açtığı yarışmada birinci olmasının ardından Halit Refiğ'in yönettiği İstanbul Kızları filmiyle sanat hayatına başladı. Usta sanatçı Yeşilçam'da seksene yakın filmde oynamıştır.